Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Modelimiz Samsung Galaxy M on iki. Müşterimiz şifresini unutmuş. Şifre kırma yöntemini göstereceğiz size arkadaşlar. Arkadaşlar Samsung Galaxy A yirmi iki şifre kırma işlemi e, versiyonları yüksek olduktan olduğundan dolayı açma kapama tuşunu basılı tutup kapat düğmesini e, tıkladığımızda normal şartlarda cihazımız kapanıyordu ve şifre istemiyordu. Bu şekilde kolaylıkla Factory Reset bölümünü alabiliyorduk ve cihazımızı sıfırlayabiliyorduk. E, ikinci bir seçenek olarak yeniden başlat seçeneğiyle bu işlemi yapıyorduk. Fakat ikinci seçeneğimiz de işe yaramıyor. Versiyonları yüksek olduğu için. E, cihazımızı şarja bağlıyoruz arkadaşlar. Bilgisayar yardımıyla şarja bağlıyoruz. Sadece bu işlevi görüyor. Başka herhangi bir işlevi yok arkadaşlar. Bu şekilde bağlı olarak kalacak şekilde cihazımızın açma kapama tuşu, ses kısma ve ses yükseltme tuşu üçüne birlikte basılı tutuyoruz arkadaşlar. Cihazımız kapandığı anda parmağımızı ses kısma tuşundan çekeceğiz. İkinci Samsung yazısı geldiğinde parmağımızı açma kapama tuşundan çekiyoruz arkadaşlar. Samsung bir yazısı geldiğinde değil, Samsung iki yazısı geldiğinde parmağımızı açma kapama tuşundan çekiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde Factory Reset menüsüne geçiyor. bir, iki, üç, dört denemeden sonra da geçme ihtimali var arkadaşlar. İlk denemede olmadığında pes etmeyin. Tekrardan ses kısma, açma, açma kapama, ses kısma ve ses yükseltme tuşuna birlikte basılı tutuyoruz arkadaşlar. Titreşim geldiğinde, Samsung yazısı geldiğinde parmağımızı çekiyoruz. İkinci Samsung yazısı geldiğinde parmağımızı açma kapama tuşundan çekiyoruz arkadaşlar. Ve Factory Reset bölümüne geldik arkadaşlar. Buradan ses kısma ve ses yükseltme butonlarıyla hareket edeceğiz. Wipe Data Factory Reset bölümüne geleceğiz arkadaşlar. Ses kısma tuşuyla hareket ediyoruz. Ee, Wipe Data Factory Reset bölümüne geldiğimizde açma kapama tuşu yardımıyla onaylıyoruz arkadaşlar. İkinci seçenek olarak fabrika verilerine sıfırla geliyor. Ses kısmıyla fabrika verilerine sıfırlaya geliyoruz arkadaşlar. Onaylıyoruz. Cihazımız sıfırlandı arkadaşlar. Şimdi Reboot System Now e, açma kapama tuşuyla onu onaylıyoruz ve cihazımızı yeniden başlatıyoruz. Bu şekilde şifre kırma işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar. E, cihazımız sıfırlanıyor şu an. Bekleyelim.
Eğer cihazınızın üzerinde Gmail varsa, yani Google hesabınız varsa bu kırılmıyor arkadaşlar. Ee, bunun için farklı yöntemler var. Eğer Gmail'iniz varsa bu şekilde e, cihazınızın ana ekran şifresini kırıp tekrardan cihazınızı kullanabilirsiniz. Bütün bilgileriniz sıfırlanıyor. Bilginiz olsun. Videoyu sonuna kadar izleyip ondan sonra bu işlemi yapın. Cihazımızın açılmasını bekliyoruz. Bu bölümü e, biraz geçebilirsiniz arkadaşlar. Yapamadığınız herhangi bir model varsa alta yazabilirsiniz arkadaşlar. O konuda da yardımcı olabiliriz. İletişim numaramızdan iletişime geçebilirsiniz. Yaklaşık iki dakika civarında bir bekleme süresi oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu süreyi geçebilirsiniz.
Cihazımız açılıyor. Başlat seçeneğiyle başlatıyoruz arkadaşlar. Hükümleri kabul ediyoruz. Wi-Fi'ye bağlamak isterseniz Wi-Fi'ye bağlıyorsunuz arkadaşlar. Kendi Wi-Fi'nize. Kopyalama diyoruz arkadaşlar. İleri diyoruz. Daha fazla, daha fazla kabul et diyoruz. Şimdilik atlıyoruz. Sonradan kendiniz şifrenizi koyabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki diyoruz. Geç diyoruz arkadaşlar. Kabul et diyoruz. Ve bitir diyoruz. Arkadaşlar şifre kırma işlemimiz e, bitmiştir. Dediğim gibi bu şekilde e, cihazımızın şifresi kırılıyor. Takıldığınız bir yer varsa yorumlarda belirtiniz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.